Birinci bölümde Homegoods'u gezdik. Şimdi ikinci bölümdeyiz. Marshall. İyi seyirler diliyorum. İlk bölümü seyretmediyseniz yukarıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Hangi rengi daha çok beğendiniz? O renkte kalp bırakın. Evet. Bir adet. Burada da Coach'un çantası var. yüz yirmi dokuz. Neydi bunların adı Esra? Clutch mı diyorlar? Neydi bu? altmış dokuz. Bu da Michael Kors'un gene bir böyle zarf çantası herhalde. Benim de bilmediğim yok ha. <laughs> Evet. Kızlar. Kızlarınıza güzel sırt çantaları varmış burada. yirmi dört dolarmış. Calvin Klein'in bir siyah çantası daha var burada. altmış dokuz dolar mı? altmış dokuz dolarmış. Bu biraz pahalı mı geldi bana? Coach'un çantası var burada da. iki yüz doksan beş Coach'taki fiyatı. yüz yirmi dokuz doksan dokuz buradaki fiyatı. Michael Kors ekstra indirime girmiş. doksan altı dolara düşmüş. elli dokuz. Bunun fiyatı elli dokuz. Bu kırk dokuz. En alttaki de kırk dokuz. Bir de böyle haki yeşil gibi bir rengi var. O da elli dokuz. Yeşil, çağla yeşil bu. Steve'in sırt çantası. Bak otuz dört dolarmış. Tek kalmış. Onu da yirmi sekiz dolara indirmişler.
dokuz Guess. Yaz geliyor. I'm not sure is this one or this one.
Oh no, that one for sure.
<laughs> That this one. Okay, thank you.
<laughs> With the ruffle, that's it. <laughs>
<laughs> on dört dolar. Oyuncak gibi. Oo, ne kadar ağır. Zinciri çok ağırmış. <laughs> dokuz dolar. Bu da bir set. Ee, nemlendirici spreyi. Nemlendirici saç bakımı. Bu da şampuanı. Argan oil diyor. yirmi dolar. Aşağıda da hamam seti var. <laughs> Dörtlü kesesi şeyi neyse işte topuk taşısı altı dolarmış sepetiyle beraber. Citron. Lemon sevenler, limon sevenler arkadaşlar. Ne kadar güzel olmuş renkleri falan. E, Tiggy'nin ürünleri Türkiye'de var. Belki bunların fiyatlarını karşılaştırırsınız. Extra Strong dokuz dolar. Tiggy Anti-Dots dediği şeyin burada dokuz doksan dokuz. Sarışın saçlar için şampuan ve saç kremi birlikte on dokuz doksan dokuz. Şampuan ve saç kremi birlikte on dokuz doksan dokuz.
Çiğ de Türkiye'de var. Mesela ondan da fiyat söyleyelim mi? Mesela küçük boy infra shampoo yedi doksan dokuz, üç yüz elli beş mililitre. Büyük boyu var. Kiloluk. bir kilo. Fiyatı nerede? on dört doksan dokuz. Calvin Klein Performans diyor. on dört doksan dokuz. Bu da üstlüsü diye yapmışlar herhalde. on iki doksan dokuz. Ama kumaşı çok iyi. İncecik böyle ipek gibi.
Hmm.
Bu da şortusu. Efendim şöyle bir takım. Yeşil pembe gönlüm sende. <laughs> Adidas'ın bir de böyle bakın kapşonlusu var. Çok rengi ne kadar güzel. Adidas'ta altmış beş, burada yirmi dokuz doksan dokuz, yarı yarıya fiyat. Yavru aslan tulumu. <laughs> Leo'lara. Evet. Bebiş aparatları. Banyo yaptıracaksınız. Bakın içinden böyle cup cup yapışıyor herhalde küvete oturtturmak için. Böyle bir şey yirmi dokuz dolar. Yanında popişi tuvaletten içeri kaçmasın diye <laughs> küçültme operasyonu. Bu ne kadarmış? Bu da yirmi dokuz dolar. Ne alırsan yirmi dokuz dolar. Aynısının oda versiyonu.
Demek oda versiyonu ya.
Yani işte aynı sistem bu. Burada da içeride oturuyor. Burada da içeride oturuyor. Bu küvet modeli, bu salon modeli.
Ersen'in çocuk bilgisi.
Ya öyle değil mi işte? Aynı salıncaktan.
Okey.
Bunun vakumları var, küvete tutunuyor. Bunun yok, halıya tutunuyor. <laughs> Değil mi ya? Ne bileyim ya. Biraz biberleyelim dostum. Eskiden vardı ya. Beyzbol eldiveni ve topu dokuz dolar. Tabi gerçek değil yani. Sünger top. Ne güzel. on altı doksan dokuz. Bir sürü de bir aparat maparat bir şeyler koymuşlar. Muhtemelen buradan atıyorsun onları falan, olabilir öyle bir şey.
Aha.
Aha.
Bu ne lan? Çamaşır makinesi böyle ses mi çıkartır? Buzdolabı da var. Evimizin çeyizini düzelim diyorsanız otuz dört doksan dokuzmuş. İçinde buz kalıbı, bardak, mardak bir sürü bir şey var. Süt kabı bilmem ne, ıvır zıvır. Tommy'nin on dokuz doksan dokuza kırk dokuz elliymiş normal fiyatı. Da gene Tommy'nin, e, Lacoste kumaşı yirmi dört doksan dokuz buradaki fiyatı. Tommy'nin fiyatı elli dokuz elli. Buna da bakın. Independence kutlayan Amerikalı kombini. <laughs> Polo kısa kollu gömlek. Bakayım fiyatı ne kadarmış. Life, Ralph Lauren otuz dört doksan dokuz. <laughs> Yine Gold Polo otuz dört doksan dokuzdan yirmi beşe düşmüş. Guess marka yağmurluk. Şöyle şapkası da var. Siyahı var. Fiyat, Guess fiyatı yazmıyor. Ama otuz dört doksan dokuz ve yılların eskitemediği beş yüz bir. on dokuz doksan dokuz fiyatı. Oo. Sökülmüş bak. <laughs> Güzel. on dokuz doksan dokuz. iPhone on bir için olanı. Mesela ops. on dolar. dokuz dolar. <laughs> Yani böyle bir şey olduğunu iddia ediyorlar. Bilmiyorum, emin değilim. Bilen varsa yazsın. U V ne? Sanitizer. Hem telefonunuzu şarj ediyor. Üzerine koyuyorsunuz şöyle. Hem de yüzde doksan dokuz bakteri ve germleri öldürüyormuş. Onu da dokuz dolara satıyorlar. Xbox'a yapılmış Plantronics'in genelde kulaklıkları iyi oluyor. Ben de bunu kullanıyorum. Mikrofonlu oyun, e, kulaklığı. üç buçuk milimetre connector diyor bağlantısı. on altı dolar şu anki fiyatı. Bu da P S dört için olanlardan. Bunun da fiyatı on altı dolar. Bu da Phenom marka.
Burada da bu ne? Ops. Oh. Atlet don seti. PlayStation hafta sonları.
Ne alaka burada?
<laughs> Kulaklığınız ve donunuz ikisi bir. <laughs> Bu da on iki dolarmış. Sadece ışık mı acaba?
Işık canım.
Ee, yok be. Şeyi de var. Tripod ayağı da var bak. Öyle ayağını kuruyorsun. Bilgisayarını bağlıyorsun, şey telefonunu. Uzaktan kumandası bile var.
Hmm.
Gayet iyiymiş. Evet, alışverişi yaptık. Tatile gidiyoruz diyenler. Samsonite. Samsonite. yetmiş dokuz dolar. Bu mesela çok oldukça hafif bir çanta. yedi doksan üç libreymiş. beş yıl garantili Lucas'ın. elli dokuz doksan dokuz fiyatı. İsviçre Victorinox yetmiş dokuz dolar. Ricardo kolay, hafif, kullanışlı çantalar bunlar da. on yıl garantisi var. üç buçuk kilo sadece. elli dokuz dolar. otuz dokuz dolar. Küçük el bagajı. Bakar mısın? Bak. Kuş gibi. Yok gibi vallahi. Bak, number five bizi çağırdı. Biz bak aşısız biliyor. Biz aşısızız ama. Buralar aşısızlar, oralar aşılılar. Evet, bugün gördüğünüz gibi Marshall Home Goods, ee, orayı bitirdik. Bayağı dolaştık içeriği. Bayağı bir çekim yaptık. İnsanlar tabii uzun zamandır dışarı çıkmadığı için <laughs> herkes kendini sokağa atmış ya. Epeydir böyle bu kalabalık görmemiştim. Bayağı içerisi kalabalıktı. Çekti herhalde Esra. Ee, yani çok
O kulaklık inşallah benimki değil. <laughs>
Yani <laughs> bu bu saatte mi söylenir? Umarım çekmiştir ya.
Şimdi aklıma geldi.
Yalnız var ya. <laughs> Bütün bir anda kaldım ya. Şuraya bakar mısınız abi? Gündüz geldik biz buraya ya. Çekim yapıyoruz. İşimiz bitti. Eve çıkacağız. Gidiyoruz. Tam kapıdan çıktık. Otoparkta yürüyoruz. Esra dedi ki umarım o kulaklık senin kulaklığındır. Umuyorum öyledir. Görüşmek <laughs> üzere.